Merhabalar, gördüğünüz gibi bugün günlük makyajımı yapacağım. Son videomda Hayatım Değişiyor videosunda yaptığım makyaj buydu. Çoğunuz da istemişti. Bir sonraki videoda da bu makyajı göreceksiniz. Aslında bu makyajı yapmıştım. Yani ilk göreceğiniz videoda bu makyajı yapacağım. Nasıl yapıldığını gösterecektim size. Yalnız yaptığım makyajın <laughs> hiçbirisi gözükmüyor. Kurtarabildiğim tek görüntüler bunlar olduğu için bir sonraki makyajı bu şekilde yapacağız. Haberiniz olsun istedim. Bunları da görmüş olun. Evet, şimdi hemen başlıyoruz. Makyajsız bir ciltle tabii ki. İlk önce yüz bazımı kullanacağım. L'Oreal'den Lumi Magic isimli yüz bazımı kullanacağım gördüğünüz gibi. Onu yüzüme yayıyorum. Ondan sonra da bir fırça yardımıyla dağıtacağım. Güzel ve ışıltılı bir görüntü veriyor. O yüzden seviyorum. Çünkü benim cildim biraz kuru. Matlaştırıcı bir baz istemiyorum. Ondan sonra herkesin merak ettiği Maybelline BB kremi kullanacağım. BB kremi, Maybelline'in BB kremi gerçekten ama gerçekten çok memnunum. O yüzden tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ben Garnier'in BB kreminden nefret ediyorum. Bu arada BB kremleri hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Bende olan BB kremleri, kullandığım ve duyduğum BB kremleri hakkında bir video yapacağız. Hemen ne yapıyorum? BB kremi biraz hafif olduğu için, biraz değil, baya baya hafif olduğu için kapatmam gereken yerlere kapatıcı kullanacağım. Bence yaz için en uygun olan makyaj bu. Özellikle gündüz. Hatta gece makyajınız için de en uygun olanı bu olacaktır. Çünkü yoğun bir fondöten istemiyorsunuz. Çünkü yazın sıcaktan akacak. Hoş bir görüntü oluşturmayacak. Siz güzel hissetmeyeceksiniz. O yüzden mümkün olduğunca hafif bir fondöten istiyorsunuz. Ondan sonra ne kadar sivilceniz olursa olsun, ne kadar problemli bir cildiniz olursa olsun ne yapıyorsunuz? Kapatıcı alıyorsunuz ve kapatmanız gereken yerleri sadece kapatıcıyla kapatıyorsunuz. Lütfen ağır bir fondöten alma hatasını yapmayın. Çünkü ağır bir fondöten değil ihtiyacınız olan güzel bir kapatıcı. Gördüğünüz gibi göz altlarımı ve gereken yerlerin hepsini kapatıcıyla ve fırçayla kapatıyorum. Şimdi bunun ismi neydi? Powder Flash. Benefit'ten Powder Flash alıyorum. Yalnız artık üretimde değil. O yüzden almanız cidden çok ama çok zor olacak. Belki eBay'de falan bulabilirsiniz. Ben çok seviyorum. Yalnız dediğim gibi artık üretimde değil. Ama göz altındaki kapatıcıyı kapatmak için, yani sabitlemek için birebir. Şimdi ne yapıyoruz? MAC Mineralize Satin Finish pudrasını kullanıyoruz. Bu arada benim gördüğünüz gibi biraz değişik bir şey var çevresinde pudramın. Çünkü ben bazen pudramı ıslak şekilde de kullanıyorum. Yani bazen MAC Fix Plus kullandığımda oluyor ya da fırçam ıslakken kullandığımda oluyor. Çünkü bu çok güzel bir bitiş sağlıyor cilde. Eğer denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Kesinlikle bir zarar yok pudranıza. Şu anda Stila'dan göz bazı kullanıyorum. Ciddi ciddi mükemmel bir göz bazı. Simli far kullanmayacaksınız. Yani doğal bir şey istiyorsanız gündüz ya da gece makyajınızda simli far kullanmayacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ben Urban Decay'in simli far bazını kullanıyorum simli makyaj yapacağım zaman.
Onu kullanmayacaksınız. Stila çok güzel. Şu anda da MAC'den Naked Lunch kullanıyorum. Tamamıyla natural bir renk. O yüzden onu bütün göz kapağıma uygulayacağım. İkinci bir baz işlevi görecek bizim için. Güzel bir görüntü veriyor. Ondan sonra da kahverengi bir farla göz çevremi şekillendireceğim. Yani şeklini ortaya çıkaracağım daha çok. O yüzden kahverengi gördüğünüz gibi yarım, yani C şeklinde bir şekilde uyguluyorum. Şimdi de dağıtma fırçasıyla uyguladığım kahverengi farı dağıtacağım. Çünkü koyu durmasını istemiyorum. Dağılmış olmasını istiyorum. Tamamen natural durmasını istiyorum. Ve gündüz makyajı olacağı için bu özellikle de daha fazla dağılmasını, daha fazla natural durmasını istiyorum. Göz altlarıma da aynı şekilde kahverengi uyguluyorum. Ve kahverengiyi eyeliner olarak da kullanıyorum aynı zamanda. Tabii birazcık daha yoğun çünkü dağıtmayacağım için onu daha fazla. Yani göz çevremdeki kadar dağıtmayacağım için yine biraz dağıtacağım çünkü. Bu şekilde daha güzel duracaktır. Siyah eyeliner kullanmak istemiyorum çünkü o bana sert bir görüntü yaratacak ve onu istemiyorum. O yüzden kahverengi farı eyeliner olarak kullanıp ondan sonra da kalem fırça ile, gördüğünüz gibi şu anda kalem fırça kullandım. Onunla dağıtıyorum. Şimdi de tabii ki ne yapıyoruz? Kaşlarımıza geçiyoruz. Güzel makyajın, bir makyajın güzel durması için mutlaka mutlaka kaşlarınızın yapılı olmuş olması gerekiyor. Tabii doğal olarak çok güzel bir kaşınız yoksa, <laughs> benim olmadığı gibi. O yüzden ne yapıyorum? Şu anda kalemle dolduruyorum. Ondan sonra da fırçayla dağıtıp daha natural bir görüntü oluşmasını sağlayacağım. Evet, makyajımız bitti gibi. Hemen takma kirpiklerimi taktım. Gündüz olduğu için daha çok yoğun olmayan, daha natural duran bir kirpik tercih ettim. Şimdi ne yapıyorum? Alt kirpiklerimi ve üst kirpiklerimi de rimel süreceğim ki birbirlerine karışsınlar. Daha güzel bir görüntü olsun. Gözlerimiz daha belirgin olsun. Şimdi ne yapacağız? Kocaman yanaklarımızı, <laughs> özellikle de hamileyken şişmiş olan yüzümü birazcık daha inceltmeye çalışacağım. O yüzden Benefit'ten Hoola kullanıyorum. Biliyorsunuz benim favori ürünüm. MAC Blending fırçasıyla kullanacağım bunu da. Kontör fırçasıyla pardon. Gördüğünüz gibi fazla bastırmadan yavaş yavaş daireler çizerek gölge kullanmam gereken yerlere uyguluyorum. Şimdi MAC'ten, bunun ismi neydi hatırlamıyorum ama hemen videonun altına bakarsanız birazdan yazacağım. İsmini vallahi hatırlamıyorum. Neydi bunun ismi? Flower Powder. Power. Evet, Flower Power olması lazım. Flower Power'ı kullanıyorum şimdi. Yalnız biraz fazla kaçtı gibi geldi bana.
O kadar fazla allık istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Çok fazla, daha fazla yine allık fırçası dağıtırsam yine aynı görüntü olacak. Daha fazlalaşacak. O yüzden pudra fırçamı alıyorum ve pudra fırçamla dağıtıyorum. Bu ne yapıyor? Rengi birazcık daha matlaştırıyor. Yani daha cansız hale getiriyor. Daha natural bir hale getiriyor. Şimdi de highlighter kullanacağım. Yalnız highlighter olarak bronzer kullanmayı tercih ediyorum. Body Shop'tan 2 numaralı bronzerını kullanacağım. Daha böyle pembemsi olan bir bronzerı. Ve gördüğünüz gibi BB kremimi uyguladığım fondöten fırçasıyla uyguluyorum. Çünkü bu birazcık daha hem pudramsı, çünkü pudra kullandık. Hem pudramsı olan kıvama uyacak hem de likit olan kıvama uyacak. Yani canlı bir görüntü verecek. Çok fazla pudramsı bir görüntü vermeyecek. Çünkü pudra üstüne pudra üstüne pudra biraz fazla pudramsı bir <laughs> görüntü oluşturacak. Kuru duracak. Onu istemediğim için gördüğünüz gibi fondöteni uyguladığım, yani kremi uyguladığım fırçayla kullanıyorum. Bunu yeni keşfettim. Estee Lauder'dan yeni bir, aslında yeni değil herhalde ama benim <laughs> yeni aldığım bir lip gloss. İsmini şu anda hatırlamayacağım. Videonun altına bakarsanız hemen göreceksiniz. Oraya yazıyorum. Ama ciddi ciddi harika duruyor. Özellikle şu anda ben çok bronz değilim. Çünkü maalesef İngiltere'de doğru düzgün güneş çıkmadı. Ve hala daha Türkiye'ye gelemedim yaz tatili için. Ama bronz tende acayip güzel duran bir lip gloss. Özellikle akşam güzel duran bir lip gloss. O yüzden mutlaka mutlaka öneriyorum. Daha önce fake tan uyguladığım zaman, yani auto bronzer uyguladığım zaman çok güzel durmuştu. O yüzden eğer biraz yandıysanız mutlaka mutlaka deneyin diyorum. Makyajımız bitti gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl aksesuarlar kullanacağımıza geçeceğiz. Tüylü bir şey kullanayım dedim ama baktım ondan sonra fazla olacak. Çünkü statement yüzükler kullanacağım için kulağımı bence biraz sade bırakmam daha uygun olacak. <laughs> Yalnız ben yine takmış takıştırmış moduna geçiyorum. Takıp takıp duracağım. Çünkü renkli kıyafetler giymek istiyorum bugün. Renkli kıyafetler giymek istediğim için de onunla uyacak takılar takmaya çalışıyorum. Makyajımız bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.